Siz ne saçmalıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Yok bir şey öyle. Abla kardeş kavgası.
Beni geçiştirmeye çalışma be. Duydum. Siz Murat'tan borç mu aldınız?
Noyan Bey çok üzgünüm. Ben her şeyi anlatacağım.
Al bakalım.
Bu ne?
Çek. Murat'tan aldığımız borç para için. Kamil sıkıştırmıştı hatırlarsan.
Bebeğim doğmadan öldü. O öldü. Onu almak zorunda kaldım.
Her şey İdil için dedin. Ben ne demek bu? Hiç anlamadım. Açıklayın diyorum. Geveliyorsunuz.
Nasıl güzel açıyor?
Ne oluyor ya? Ne bu ses?
Yapma.
Bir bak oraya.
Nereden çıktı bu uçurtma? Neyse. Neyse. Evet, sizi dinliyorum. Hadi!
Siz ablamdan boşanacağınızı söyleyince ablam İdil'siz yapamayacağını söyledi. İdil'le sizden habersiz görüşebileceği bir yer ayarlamaya çalışıyordu.
Ne? Sen kızımı benden kaçırmayı mı planlıyorsun?
Ben de mecburen yardım etmek zorunda kaldım.
Sen de ona yardım ediyordun öyle mi Pelin? Murat peki? Murat'tan borç almak ne demek?
Kendi hesabından alsaydı parayı siz fark edecektiniz. Biz de mecburen Murat'tan borç istedik.
Ben kimseden borç almam! Ben kimseye borçlu kalmam! Bunu da en iyi sen biliyorsun Pelin. Ve bunu bildiğin halde bana bunu yapıyorsun öyle mi? Neden?
Ablan kızımı kaçırsın diye mi?
Zaten ben işler bu raddeye gelmesin diye İdil'in evden çıkmasına izin vermeyecektim. O yüzden size söylemedim.
Sen hep beni yarı yolda bırak zaten. Hep Noyan'ın işlerine maşa ol.
Sen böyle saçmalamaya devam edersen bir daha İdil'in yüzünü göstermem sana. Bu da sana son ikazım Meral. Ben bu gece olmayacağım Pelin. Senden istediğim evraklar vardı. Odama gel bir konuşalım.
Ne? Evde olmayacağım ne demek?
Şu sakat halinle yattığın yerden bana hesap mı soruyorsun? Kağıt üzerinde evli olabiliriz ama... Bak, benim parmağımda bir yüzük görüyor musun? Çıkardım çünkü. Bak, çıkardım. Ben canım nereyi gezmek isterse oraya gezerim. Canım hangi kadınla olmak istiyorsa o kadınla olurum. Hatta canım kimle yürümek isterse onunla yürürüm. Sen bunu ablana iyice bir anlat.
Teşekkürler. Evet. Biz de sana biraz makyaj yapalım.
Ay, o korkunç adam için süsleneceğim. Ama madem intikam oyununa başlayacağız, oynayalım. Başka çare yok.
Onu kendi silahıyla vuracağız. Bize çektirdiği her şeyi o da çekecek. Hadi gel. Evet. Otur.
Kemal Efendi'nin elinden şu evi aldığımızda suratını o kadar görmek istiyorum ki.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Bir şey daha var Pelin.
Tabii, buyurun.
Bu gece her şey değişecek Pelin. Ama senin de üzerine düşeni yapman lazım. Sinan'ı bu gece dışarı çıkar. Sonra gece gece konağa basmaya kalkmasın.
<laughs> Yani canıma minnet de bir durum mu var?
Çok soru sorma Pelin. Sen benim dediğimi yap yeter. Ama bil ki bu geceden sonra dünya Sinan'la senin hayatından sonsuza kadar çekilecek.
Teşekkürler Noyan Bey.
Ha bu arada içeride olanlardan dolayı sana hala kızgınım. Murat'ın borcunu bir an önce öde.
Tabii ki Noyan Bey.
Bu arada İdil'le ilgili bir şeye bir daha karışmayacaksın Pelin. Asla.
Merak etmeyin Noyan Bey. Bir daha asla karışmayacağım. Müsaadenizle.
Hallettin mi özel işini?
Hallettim.
Hem diyorsun ki ben senin yanındayım. Bana güven Sinan.
Evet, yanındayım.
Ama sen neden bana güvenmiyorsun Pelin? Ya hiçbir işini bana anlatmıyorsun ki. Gizli gizli hallediyorsun. Sözde asistanım ya senin. Pelin, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Sana güvenmeyi ne kadar çok istediğimi bir bilsen keşke.
İstiyorsun ama güvenemiyorsun yani. Öyle mi?
Ya yok, öyle demek istemedim.
Güvenmek. Güvenmek. Ne demek güvenmek?
Bak Sinan, ciddiyim. Ben geleceğimde senden başkasını görmüyorum. Sen geleceğinde dünya var sanıyorsun ama öyle değil. Dünya senden çok farklı. Seni anlamaz, anlayamaz. Ama ben anlarım. Biz birbirimize benziyoruz. İkimiz de fanusta büyümedik. Pamuklara sarılmadık. Sahip olduğumuz her şey için savaşmak zorunda kaldık. Bunu uçurmayı biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Sanki hiç çocuk olmamışsın gibi.
Yaşayamadım çocukluğumu.
O yüzden sadece biz anlarız birbirimizi. Biz birbirimizin kaderiyiz. Bunu ister aşkta ister mantıkta inan benim için fark etmez. Ama biz tam da birbirimize göreyiz Sinan.
Ya tamam. Tamam Pelin öyle diyorsun ama bana neden güvenmiyorsun? Ha? Güvenmek dediğin şey ya vardır ya yoktur. Ya niye bana hiçbir şeyini bahsetmiyorsun?
Ben ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Geleceğimizi garantiye almak için yapıyorum.
Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Ne garantilemesi, ne diyorsun sen?
Şöyle söyleyeyim. Kimseden korkmadan yaşayacağımız bir geleceği garantilemeye çalışıyorum. Eğer biri birinden korkacaksa onlar bizden korkacak. Niye öyle bakıyorsun?
Nasıl bakıyorum?
Bir tuhaf.
Yo. Aslında dediğin gibi biz birbirimizi anlarız. Yani ben seni anlıyorum. Noyan seni kullanıp kapının önüne koymasın diye kendini garantiye alıyorsun. Çok doğru bir hamle. Peki ne var elinde?
Bilemem artık neyim var.
Doğru söyle. Bankada mı tutuyorsun yoksa bir yere gömdün falan mı?
Ay saçmalama Sinan. Sadece bana güvensen olmaz mı?
Peki sen sana güvenmeyen birisine güvenir misin?
Ya çok iç karartıcı konuşuyoruz. Buraya bunun için mi geldik?
Ne için geldik?
Benim bundan sonra işim yok.
Hı.
Acaba diyorum seninle şöyle alemlere mi aksak?
Bilmem. Düşünmem lazım. Çünkü patronum beni bu aralar hiç çalıştırmıyor.
Anlaştık o zaman. Yeni bir yer açılmış. DJ'ye çok iyi diyorlar. Oraya gidelim mi?
Olur.
O zaman önce yemek yiyelim. Çok güzel bir restoran biliyorum.
Tamam.
Hadi.